Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Günal, Türkçe kökenli olan isminiz Günal, yaşa ve kızıl renkli güneş anlamına gelmektedir. Etrafı sarıp sarmalayan enerjiniz ile mükemmelliyetçi ve titizsiniz. Sizin için her şey tam olmalı. Detaycı olduğunuz kadar araştırmaya da yatkınsınız. Başkalarının düşüncelerini oldukça önemsiyorsunuz. Onlar ne der diye düşünmeden edemezsiniz. Hayalperest olmanız yaratıcı fikirler üretmenizi sağlıyor. Ya çok tembel ya da çok çalışkan olabilirsiniz. Hayatın zorluklarından korkmuyorsunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Biraz gerginsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz bir işi yapabileceğiniz, başladığınızı bitirebileceğiniz rutin bir mesleğe sahip, çalışkan ve azimli iyi bir eleman olduğunuzu gösteriyor. İşinizde kendi hızınızda baskı altında olmadan adım adım çalışmayı seviyorsunuz. Çok fazla değişiklik veya aksaklık olursa çabalarınızda engellenebilir ve hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ayrıca değişiklik yapmadan önce tüm ayrıntıları incelemek istersiniz. Size yeni yöntemler veya fikirler sunan insanları takdir etmiyorsunuz. Uygun kelimeler ve eylemler hızlı bir şekilde aklınıza gelmediği için size yakın olanlara doğal olarak şefkatli olmanız zordur. Diplomasi ya da ustalık olmadan zihninizi basit ve açık bir şekilde ifade etme eğiliminiz gariplik ya da utanç yaratabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça ışıklısınız. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var.
İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut.